Yahya, Fatma ve Atike. Üçü de kardeş. Küçük yaşlarda miyopati adı verilen kas hastalığına yakalandılar. Tekerlekli sandalyeye mahkum oldular.
Jack'le mavinin arasına atmaya çalış.
Ancak engelleri onları durdurmadı.
Kapatarak.
Paralimpik spor boccia'da gösterdikleri başarılar göğüsleri kabarttı.
Her biri milli takım oyuncusu ve her birinin birinciliği var. Gürbüzer kardeşler azimleriyle başarmanın önünde bir engel olmadığını gösteriyor.
kırk bir yaşındaki Yahya Gürbüzer yedi yıl önce tanıştı boccia'yla. beş kez Türkiye şampiyonu oldu. Hollanda'da düzenlenen şampiyonada kürsüye çıktı. Dünya üçüncüsü oldu.
Bu sporu yaptıkça yani vücut fonksiyonlarımız daha iyi çalışıyor, gelişiyor. Yani bir nevi fizik tedavi almış gibi hissediyoruz. Yani gün içinde bütün hareketlerimizi daha iyi yapabildiğimizi gördük.
Yahya Gürbüzer, dört yıldır Bağcılar Belediyesi Engelliler Sarayı'nda antrenörlük yapıyor. Kardeşleri Fatma ve Atike'nin de en büyük destekçisi.
Türkiye'de her engelli bireyin yapabileceği bir spor dalı var. Yeter ki istesinler, yeter ki gerektiği şekilde mücadele verip peşini bırakmasınlar. Azmederlerse eminim ki başarırlar.
Fatma Gürbüzer'in de hayatı sporla değişti. Türkiye ve Avrupa'da dereceler elde etti.
Bu sporun bana kattığı değer gerçekten çok çok önemli. Hem engelli olarak hem de e, sosyalleşmek adına, farklı ülkeleri görmek adına bizlere çok çok güzel şeyler kattı.
Atike Gürbüzer de abisi ve ablasının yolundan gitti. Boccia'ya gönül verdi. O da milli sporcu oldu. Kardeşleri gibi birçok madalya kazandı.
iki bin on dokuzda da ben, e, Antalya'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'na katıldım ve orada, e, bir, Türkiye birincisi oldum. E, bu derece bana milli takımın kapılarını açtı. E, o sene, aynı sene, e, Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Orada da tabii o ay yıldızlı formayı giymek gerçekten bana çok gurur ve onur verdi.
Spor hayatına devam eden Atike, dokuz yıldır da görme engelliler için kurulan kütüphanede çalışıyor. Seslendirilen kitapların montajını yapıyor.
Görme engellilerin de halinden anlamış oluyoruz. Çünkü beraber bir arkadaşım var görme engelli o da. Ee, onunla birlikte çalışıyoruz kütüphanede. Ee, hem kendi engelimi, e, unutmuş oluyorum, hem de başka bir engelliye yardım etmek bana gerçekten güzel, e, duygular hissettiriyor.